Merhaba, ben Erkan Göral. Samsun Büyükşehir Spor Kulübü Ragbi Teknik Direktörü. iki bin on dokuz yılında Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ataması ile birlikte Samsun Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne ragbi antrenörü olarak atandım. iki bin yirmi beş yılıyla beraber, e, Samsun Büyükşehir Spor Kulübümüzle beraber Türkiye Ragbi Federasyonu'nun Büyük Erkekler yedili Ragbi, U on sekiz Erkekler yedi Ragbi, U on sekiz Kadınlar yedili Ragbi kategorilerinde faaliyet göstermekteyiz. Bu sene, bu sezonki amacımız şehrimizi, Samsun'umuzu Türkiye'nin enlerinden olan spor kulüpleri arasına getirerek podyumda yerimizi almaktır. Öncelikle bizlerden desteğini esirgemeyen Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımız, gençliğin abisi Halit Doğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Tekrar, e, spora ve sporcunun yanında olduğundan dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Samsun Büyükşehir Belediye Spor Kulübümüz sosyal belediyeciliğin zirve yaptığı zamanlarından birini yaşıyor ve spora tam destek veriyor. Vermiş olduğu bu destekle biz de ragbi branşı ile beraber şehrimizi zirveye taşımak için elimizden geleni yapıyoruz. Tekrar buradan Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Halit Doğan'a ve Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ben Burak Bilgili, Samsun Büyükşehir Spor Kulübü ragbi antrenörüyüm. Samsun'un e, kadın ragbi takımı e, aslında iki bin on beş ve iki bin on dokuz yılından beri faaliyet göstermekte. Ama biz bu yıl e, iki bin yirmi beş yılında tekrar bunun temellerini atmış bulunmaktayız. E, geri kalan sezonlardan itibaren tekrardan e, Samsun halkını, Samsun şehrinin, Samsun kadınını ragbi ile tanıştırıp bu branşı en yüksek yerlere taşımasını istiyoruz. Bu yıldan itibaren e, kadın ragbi takımımız e, Samsun Büyükşehir Spor Kulübü çatısı altında faaliyet göstermekte. Burada emeği geçen Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Halit Doğan'a çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Ben Yasin Macun, yirmi yaşındayım. Samsunluyum. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin Spor Bilimleri Fakültesi'nde antrenörlük bölümünde ikinci sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık on yıldır ragbi oynuyorum. Samsun Büyükşehir Ragbi takımı olarak öncelikle ülkemize derece yapmak, ardından da milli takımlara seçilerek ülkemizi Avrupa'da ve dünyada temsil edebilmek.
Merhaba, öncelikle ben Feyza Şahin. Ee, Samsun Çarşamba Kız Meslek Lisesi'nde okuyorum. on yedi yaşındayım. üç yıldan beri ragbi oynuyorum. U on sekiz Milli Kadın Ragbi kampına davet edildim. Umarım ikinci ve üçüncü kamp dönemini başarıyla atlatırım ve milli takım forması giymeye hak kazanırım.